Yukarıda iki enzimin değişik pH'lardaki çalışma hızları grafikle gösterilmiştir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? pH yedide iki enzimde çalışabilir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Çünkü amilaz ve e, tripsinojen için ortak bir alandır. pH dörtte iki enzimde çalışamaz. Doğru bir ifadedir. Çünkü her ikisinin de zaten grafikleri beşten sonra başlamakta. Amilazın pH toleransı tripsininkinden düşüktür. Bu ifade de doğrudur. E, çünkü pH aralığı arkadaşlar beş ile dokuz arasındadır ama tripsinojen için beş ile on arası daha büyük bir alandır. E, asitik ortamda amilaz daha hızlı çalışır. E, amilaz arkadaşlar pH beş taraflarında olduğu için daha asitik çalışmaktadır. E, pH dokuz ile on arasında tripsinojenin çalışma hızı amilazın çalışma hızından daha yavaştır. E, arkadaşlar bu optimum e, pH aralığı olduğu için bunu söyleyemeyiz. Yani buna ulaşılmaz. Doğru cevap E şıkkıdır. Su oranı yüzde on beşin altına düştüğünde enzimler çalışamaz. Buna göre ifadelerden hangileri yukarıdaki açıklamayı destekler? Kuru incirin bozulmaması bunu destekler arkadaşlar. Çünkü bunlar buzdolabına atılmadan uzun süre kilerde, mutfakta bulunmaktadır. Bunlar buharlaştırma işleminden geçtikleri için zaten bozulmamaktadır. İncir reçelinin bozulmaması yine buna örnektir arkadaşlar. Reçel gibi yapılar yine dolaptan uzak yerlerde muhafaza edilebilir. Bundan dolayı da zaten enzim yapısı bozulmaz. Çünkü su oranı düşüktür. Buzdolabındaki incirin bozulmaması. Arkadaşlar normal şartlarda yukarıda söylediklerimiz de zaten örtüşmektedir. Buzdolabına ihtiyaç olmaması zaten enzimlerin çalışmadığını gösterir. Çünkü enzimler sıcaklıktan etkilenir. Doğru cevap bir ve iki C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisinin artışı enzimatik tepkime hızını olumsuz etkileyebilir? Su artışı arkadaşlar olumsuz etkilemez. Enzimlerin zaten çalışma aralığı en az yüzde on beş ile başlar ve arttıkça miktar tepkime hızını arttırır. Aktivatör enzim çalışma hızını arttırır. Substrat yüzeyi enzimlerin etki ettiği yüzeydir ki bu yüzey alanı arttıkça arkadaşlar örneğin parça bir etle kıyma bir eti kıyasladığımızda substrat yüzeyi olumlu etkilenir. Enzim miktarı tabii ki önemlidir ama sıcaklık sürekli olarak artarsa denatürasyon yani protein enzim yapısının bozulmasına neden olacak. Bu olumsuz etkiler. Doğru cevap Edirne'dir. Besin parçaları ağızda uzun süre çiğnenirse daha fazla tükürük salgılanır ve besinlerin sindirilmesi kolaylaşır. Sindirim kolaylaşmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Tükürükte bulunan su enzim çalışmasını kolaylaştırır ki ortamda yüzde on beş oranında su bulunması gerekir. Tükürüğün pH'i enzim çalışmasına daha kolay hale getirir ifadesi de doğrudur. Çünkü ağzımızda da bir pH aralığı vardır. Çiğneme ile besinlerin yüzey alanı artar ve sindirim kolaylaşır ki zaten substrat alanını arttırdığımız için enzim daha kolay bir şekilde etki eder.
Tükrük salgısının artması substrat miktarını arttırır, tepkime hızlanır. Arkadaşlar tükrük salgısı bir sıvı yapısı olarak değerlendirildiğinde substrat miktarına etki etmez. Bundan dolayı bunun bir etkisi yoktur. Denizli doğru cevap. Yukarıda on gram et üzerine aynı miktarda bakteriler eklenmiş ve etlerin bozulma hızları belirlenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakterilerdeki enzim kıymanın bozulmasına neden olur ifadesi doğrudur arkadaşlar. Her ikisi de zaten bu durumdan etkilenecek. Et substrat olarak tepkimeye girmiştir ifadesi de doğrudur. E, çünkü enzimlerin etki ettiği madde substrattır. Kıymanın yüzey alanı kuşbaşından daha fazla olduğu için tepkime daha hızlı gerçekleşir ki tepkimeyi hızlandıran durumlardan biri de substrat yüzeyidir. Bakteri sayısı artarsa tepkime hızlanabilir ki daha çok bozulma gerçekleşir. Deney farklı sıcaklıkta tekrarlanırsa tepkime hızları değişmez. Yanlıştır. Sıcaklık tepkime hızını değiştiren faktörlerden biridir. Bu söylenemez. E şıkkı doğru cevap. Vitaminler için hangisi doğrudur? Polimer yapılı besinlerdir ifadesi yanlıştır. Vitaminler büyük yapılı besinler değildir arkadaşlar. Bunlar monomer yapılıdır. Enerji verimliliği yüksektir, yanlıştır. Vitaminler enerji vermez. Tüm canlılar tarafından üretilebilir ifadesi de yanlıştır. Vitaminler bir organik yapı olsa da bitkiler tarafından üretilmektedir. Yani her canlı bunu üretemez. Birinin eksikliği diğeriyle giderilemez arkadaşlar. Örneğin A vitamini eksikliğinde gece körlüğü oluşabilir ama bunun eksikliğini B vitamini ile gideremeyiz. Eksikliklerinde hastalık oluşur ifadesi doğrudur. E seçeneği doğru yanıt olur. Yukarıdaki verilenlerden hangileri vitaminlere ait olabilir? Düzenleyicidir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. İnsana direnç kazandırır, enerji vermezler. E, ama düzenleme görevleri çok çok önemlidir. E, ikinci ifade de doğrudur. Az önce söylediğimiz gibi sindirime uğramadan kana geçerler. E, bu ifade doğrudur arkadaşlar. Çünkü e, vitamin yapısı bir monomer yapısıdır. Kanla taşınır belli bölgelere, istenilen, ihtiyaç duyulan yerlere. E, ve arkadaşlar vitaminler vücudumuzun e, homeostatik dengesi için çok çok önemlidir. E, bundan dolayı E şıkkı hepsi doğru olacak. Aşağıdakilerden hangisi yağda çözünen vitaminler için söylenemez? Yağda çözünen vitaminler A, D, E ve K vitaminidir. Bunlar depolanabilir arkadaşlar. Fazlası alındığında zaten yağda çözündükleri için karaciğerde depolanırlar. Fazlası zehir etkisi yapabilir ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Her şeyin fazlası gibi vitaminin fazlası da vücut için metabolik bir e, zarardır. Eksikliği geç fark edilebilir çünkü yağda çözünen vitaminler e, kolay e, hemen tespit edilemez. Günlük kullanımla alınmaz zaten.
E, zamana yayılır. İnsanlar tarafından üretilebilir ifadesi yanlıştır. İnsanlar tarafından değil arkadaşlar. E, tabii ki vücudumuzda, bağırsağımızda B ve K vitaminlerini sentezleyenler var. Ama bunlar bizim tarafımızdan değil, başkaları tarafından üretilir. Yani bir bakteri aracılığıyla. Yeterli miktarda yağ bulunmazsa emilimde sorunlar oluşabilir ifadesi doğrudur. Denizli arkadaşlar doğru yanıtımız olacak. Aşağıdaki vitaminlerden hangisinin fazlası idrarla dışarı atılır? Arkadaşlar vücutta depolanan var. Bunlar yağda çözünen vitaminlerdir. Yani A, D, E, K bunlar depolanır. Suda çözünen vitaminler ise günlük olarak aldığımız ve ihtiyaç kullanıldıktan sonra artık fazlası eşik değerin üzerinde olduğunda arkadaşlar idrarla arttığımız bir durumdur. Yani doğru cevap C vitamini olan E şıkkı olacak. Yukarıda özellikleri verilen vitamin aşağıdakilerden hangisidir? Bağırsak bakterileri tarafından üretilen çeşitleri bulunabilir. Arkadaşlar bağırsak bakterileri tarafından üretilenler B ve C vitaminleridir. Bunun üzerinden gitmemiz gerekir. Suda çözünür, depolanamaz. Enzimlerin yapısında yardımcı kısım olarak bulunabilir. Bu genel hatlarıyla arkadaşlar B vitamini için geçerlidir. Eksikliğinde beriberi, anemi, pelegra gibi hastalıklar oluşabilir. Şu an daha iyi netleşti. Bu arkadaşlar B vitaminini e, tanımlamaktadır. Bu özellikler B vitaminine aittir. Doğru cevabımız Bursa. Yukarıda özellikleri verilen vitamin aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Kalsiyum ve fosforun bağırsaklardan emilimini sağlar. Arkadaşlar bu D vitamini gibi gözükmekte ama diğer ifadelere de dikkat edelim. Provitamin şeklinde alınarak güneş ışığı etkisiyle aktif hale gelir. Provitamin D arkadaşlar derimizde e, D vitaminine dönüşmektedir. Bağışıklığı güçlendirir. Fazlası böbrek taşına, eksikliği raşitizme yol açar. Bu arkadaşlar D vitamini olduğunu gösterir. Bursa doğru cevap. Bir enzimin yapısında aşağıdakilerden hangisi kesinlikle bulunduğu söylenebilir? Arkadaşlar enzim basit yapılı olabilir, bileşik yapılı olabilir ama basit yapısı mutlaka bulunmalıdır. Basit yapısını da protein yapısı oluşturur. Proteinler amino asitlerden oluştuğu için kesinlikle vardır. Enzim yapısında karbonhidrat yani glikoz yoktur. Tabii ki A vitamini olabilir bir e, koenzim olarak ama bir ihtimaldir. E, B vitamini arkadaşlar yine vitamin olduğu için bir ihtimaldir. Demir bir mineraldir arkadaşlar. İnorganik madde olduğu için kofaktör olarak enzimlerin yapısına katılır ve bileşik enzim oluşturabilir. Ama amino asit yapısı arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bulunmalıdır. Doğru cevap Denizli.